Herkese merhaba arkadaşlar, G T A beş modlarının yeni bölümüyle daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Bu iki videomuzda gördüğünüz gibi şehirden çok uzaklarda olan e, süper kahramanlarımızdan bir tanesi arkadaşlar Ben on geri döndü. Yanımızda da Darth Vader var ve Venom var arkadaşlar. Meğerse Darth Vader ve Venom e, Ben onu almak için e, şehirden ayrılmışlar ya. Biliyorsunuz bir önceki videomuzda e, Five Nights at Freddy's karakterleri Spider-Man ve Flash'ı kaçırmışlar arkadaşlar. E, daha sonra da sıra bunların gele bunlara geleceğini söylüyordu. Hatta bunlar da şehirden ayrılmıştı. Şimdi şehire geri döndük, hem de yeni süper kahramanla Ben on. Ben on'le şimdi arkadaşlar e, ve tabii ki de Darth Vader ve Venom'la beraber ne yapacağız biliyor musunuz? Tabii ki diğer iki tane süper kahraman kardeşimizi kurtarmamız lazım. E, onların yerleri şu anda tespit ettik. Tabii ki de Darth Vader biliyorsunuz biraz uzaylı olduğu için e, o onun e, böyle teknolojisini kullanıp arkadaşlar yerini şu anda e, keşfettik. Yeri şu anda tam tamına şurada bir yerde. İçeride de Five Nights at Freddy'ler olması lazım. Bakalım onları kurtarabilecek miyiz? Çok merak ediyorum. Eğer daha çok devamını gelmek istiyorsanız aşağıdan like atmayı ve yorum atmayı ve kesinlikle abone olmayı unutmayın. Ee, şuradan bir tane güzel bir araba çalalım. Bir dakika bir dakika çarpma bana sakın. Çarpma, şu jipi çalalım. Bu jipi beğendim. Çocuklar merak etmeyin, Spider-Man ve Flash'ı kurtaracağız. Aa, ama bize bu arabaya biner mi arkalarına lan? Binmez herhalde. Tamam bin bakalım. Venom'cum biner misin canım? Bak senin kardeşin Spider-Man'i kurtaracağız ya. Spider-Man, Spider-Man, örümcek adamı kurtaracağız. Haydi bakalım gidiyoruz arkadaşlar. Daha önce hiç gittim mi oraya bilmiyorum ama büyük ihtimal gitmişimdir. Bu şehirde gitmediğim yer kalmadı zaten. Her yere gittik sayılır. Her yere gittik sayılır. Vallahi Ben ten'i de özlemişim ya. Bu arada e, Ben ten'in diğer karakterlerini de istiyorsanız arkadaşlar onları da yorumlara yazabilirsiniz. Şöyle bir dakika, bir de böyle geçeyim. Bir de şöyle aradan. <laughs> Hoho, nasıl geçtim ama hiç kaza yapmadan gayet güzelim. Ulan kaza yapmadan gidersem var ya fena olacak şimdi. Bak hiç kaza yapmamaya çalışacağım. Aralardan geçtim, bir daha geçtim. Güzel, Ben ten'e bak. Küçük olmama rağmen Ben on olarak güzel araba sürüyorum ha. Ben on güzel şoförmüş. Şu aradan geçerim. Buradan da geçerim. Kimse bak küçük, sakın bana çarpayım deme. Helal oğlum. Valla dümdüz gideceğiz galiba böyle. Aman Allah, bak hiç kaza yapmayacağım dedim. Kazayı yaptık bile ya. Orada yavaşlamayı unuttum. Attım nitroya gidiyorum. Attım nitroya gidiyorum. Allah, hızlı gidiyorum ha. Vallahi hızlı gidiyorum. Oha. Dur bakayım bizi. <laughs> Ben ten'in boyu ne kadar uzun lan. Vallahi küçüktü. Birazcık büyümüş arkadaşlar. Daha önceki videolarımda Ben on e, izleyenler bilir. Çok önceki videolarımda Ben on e, küçük boyluydu. Şimdi birazcık boyu uzamış. Vallahi Ben on bayağı büyümüşsün ha. Vallahi bayağı büyümüşsün. Şimdi buralarda giriş var. Burada bir yerde olması lazım. Ee, nereden gideceğim? Bir dakika, buradan mı gireceğiz? Şuradan bir girişimizi yapalım. Gir bakalım. Buradan döneceğim. Dönemedim. Dönemedim. Bir dakika, bir dakika. Tamam tamam, hallediyorum, hallediyorum. Merak etmeyin. Sakin olun. Ama bize beş kapılı bir araba lazımdı ama neyse, sıkıntı yok.
O bütün Five Nights Freddy. Aha, kapıya koruma koymuşlar. Sen söyle bakalım dostum, içeride ee, süper kahraman var mı? Flash ve Spider-Man. Söyle bakalım, bak senden uzun boyun var ha bak. Şu elimdeki saati görüyor musun? O saati bir çevirip mi Diamond Hit yaparsam kendime sana böyle bir tane. Aa! Bana fena vurdun. Bunun intikamını alacağım dostum senden. Bunun intikamını alacağım. Gel bakayım sen böyle. Gel gel gel. Vurmayın vurmayın vurmayın. Merak etme, seni arabaya bağlamayacak mıyım şimdi? Ben şimdi seni arabaya bağlamayacak mıyım? Vurma Darth Vader'cığım, vurma bak işte. Neden vuruyorsun ki? Neden vuruyorsun? Gel bakayım. Bak işte ya. Adamı vurmasanız oğlum. Heh. Al bakayım adamı şimdi. Olmadı bak, olmadı. Adam, adamı arabaya bağlayacaktım. Adam öldü. Adamı bayılttılar bak. Sabahtan beri adamı arabaya bağlayacaktım arkadaşlar. Adam bayıldı ya. Adam bayıldı şimdi. Etrafa bir kolaçan edelim bakalım. Etrafta birileri var mı? Herhangi dışarıda koruma olan bir Five Nights Freddy karakteri olabilir diye düşünüyorum. Bakayım. Burada bir şey var mı? Ben bir Benten'im. Ben bir Benten'im. Gelin bakalım çocuklar. Evet, buralarda kimse yok. Venom'cum, Spider-Man ağlarını hazırla dostum. Yoksa ağın bitti mi? Darth Vader, sen de ışın kılıcını hazırlamışsındır umarım. Oğlum bunu kim koydu lan buraya? Bunu buraya kim koydu? İçeriye giriyorum çocuklar. İçeriye giriyorum kendime. Dur bakayım. Bir tane silah alayım yanıma. Neyle girsem, neyle girsem. Ee, bu olmaz, bu olmaz. Balta olur mu lan? Balta olabilir. Aa, demir yumruk. Demir yumruk arkadaşlar, bir daha onunla gireceğim. Vallahi onunla gireceğim. Ya da bununla mı girsem? Yok yok, şeyle gireceğim arkadaşlar. Merak etmeyin. O demir yumrukla şimdi işini bitireceğim lan. Bir seçemedim ki. Seç, seç, seç. Heh, tamam. Hadi bakalım. Gelin bakalım çocuklar, içeriye giriyoruz. İçeriye girdim. İnşallah ee, bilgi doğrudur. Şu anda içerideyiz. Aha, burası bir ofis. Burası bir fabrika. İçeride sesler geliyor. Aha! Glamrock çıkıyor orada. Şimdi sessiz olun çocuklar. Ses yapmayın. Aha, Vanny orada bir şeylerle uğraşıyor. Springtrap var. Glamrock Chica davul çalıyor lan. Roxy var orada. Tamam. Ama Spider-Man ve Flash nerede? Spider-Man, Flash nerede? Ben şunların ağızlarını bir, bir kırayım bir dakika. Ağızlarını bunlarını kırmak istiyorum ama bir saniye. Ben ee, neyle saldırayım ona biliyor musunuz arkadaşlar? Balta var mı? Balta bu, bak şununla şununla saldıralım. Şununla. Tamam bak bununla kafasına patlatırım. Şu Vanny'ye şöyle yakınlaşıyorum. Ağzına burnuna kırdım. Aha. Kafasının arkasını Vanny'nin deldim. Ağzını bir tane şöyle vur. Güzel. Güzel, şimdi sıra Roxy'ye geldi. Aha. Timsah Monty orada. E, Spider-Man ve Flash'ı oraya koymuş. Tamam, merak etmeyin arkadaşlar. Şimdi çaktırmadan işlerini bitireceğim bunların. Şimdi geldi Roxy'ye. Al bakayım Roxy, senin de kafanı şöyle bir tane patlatayım. Güzel oldu. Bir tane de vur bakayım. Bir daha bu süper kahramanları sakın kaçırayım deme dostum. Aa, üstünüze atlarım böyle. Allah, ben yapıştım yere. Ben yapıştım yere. Lan. Lan al bakayım sen şunu. Sen de bunu al. Hop. Uy, bu çok kötü oldu. Kalkma ya. Kalkma ya Glamrock Chica. Ben tenim lan ben. Ben e, aranızda en güçlü süper kahramanım. Şimdi Geldi sıra Timsah Monty'ye. Geliyorum, geliyorum. Geldim geldim. Gel gel diye hareket yapıyorsun bana demek he. Ben oraya nasıl çıkacağım? Şuradan zıplayarak çıkar mıyım? Bir dakika. Ulan nereye girdim? Ofisin içine girdim. Buraya çıkış nerede? Bana çıkışın yolunu söyle. Çıkışın yolunu söyle. Şunun üstüne çıkabilir miyim lan? Heh, şimdi yedim seni. Şimdi yedim seni timsah. Hem de baltamla gel. Oğlum bak işte oraya çıkıyorsun. Benten oraya niye çıkamıyorsun? Güvenlik kamerası var. <laughs> Güvenlik kamerası var. Oğlum buraya çıkamıyorum. Lan Benten boyum yetmiyor. Aşağı in. Aşağı in. Yiyorsa aşağı in. Yiyorsa aşağı in. Ben seni aşağı indirmenin yolunu biliyorum ki. Gel aşağı. Şöyle bir tane topuklarından vursam. Allah vur. Bak. Bak işte. Bak işte. Ölmedi ki. Şuraya bir çıktık. Benten bak buraya çıkarsın evladım. Allah belanı vermeye Benten ya. Şuradan şuraya nasıl çıkamazsın? O çocukları kurtaracağım, merak etmeyin. Şunun üstüne çık. Bunun üstüne çıkamıyorum. Bu kapı açılıyor mu? Hayır. Hayır. Ee, ben buraya nasıl çıkacağım? Bir saniye. Buraya kadar çıktıktan sonra buradan şuraya nasıl çıkamaz? Bentensin sen oğlum. Bentensin sen. Allah belanı. Ah kafam gitti, kafam gitti. Arkadaşlar mecbur ee, şöyle çıkacağız. Ee, bizimkiler de çıkmış oldu. Geldi. Benten geldi. Bana vurmaya mı çalışıyorsun lan sen? Sen kafanı kırarım ha. Çocuklar dikkat edin. Flash ve Spiderman'e vurmayın. Flash ve Spiderman. Al ağzını bunu kırarım bak. Bak kafanı kırarım seni. Tekmeyi yersin böyle. Bak tekmeyi yersin. Bak kalkma lan ayağa. Bak hala kalkıyor ya utanmadan. Bak al bakayım sen şunu. Gel. Gel bakalım. Gel bakalım. İşte böyle al bakayım bunu da. Bunu da al. Güzel arkadaşlar. Timsah Monty'nin de işini bitirdik. Kalkın bakalım süper kahramanlarım. Kalk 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 kalk. Aşağı indim. Gelin takip edin. Dışarıya çıkıyoruz. Haydi bakalım. Burayla e, buradan gidelim artık. İşlerini bitirdim ya. Güzel oldu. Evet. Baltalı Benten şu anda kardeşlerini kurtardı. Herkes binsin arabaya. Herkes binsin. Bak sona kalan döne kalır. Sona kalan otobüse gelir. Ben size söyleyeyim. Vallahi sona kalan e, benim oldu. Vallahi benim oldu. Venom arkaya atla işte oğlum. Arkaya atla işte. Neyse sen kendin otobüste gelirsin Venomcuğum. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Evet arkadaşlar süper kahramanlarımızı kurtarmaya başardık. O, ama Five Nights Freddy'lerden e, fark ettiyseniz birkaç tanesi eksikti. Kim yoktu? Kim yoktu? Glamrock Freddy yoktu. Freddy Fazbear yoktu. E, Foxy yoktu. Onlar ortalıklarda yoktu. Springtrap vardı sadece. Bunların araları mı acaba gene bozuldu? Gene kavga mı ettiler acaba? Bilmiyorum ki ya. Neyse. Onlar da inşallah bize sonradan gelip saldırmazlar. Şuradan ben bir çıkayım. Şuradan bir çıkalım. Bir daha şöyle dönelim. Allah, aslında bu süper kahramanlara güzel bir milyoner ev lazım arkadaşlar. Bunlara bir ev bulalım. Bir sonraki videolarımızda. Ee, o evde kalsınlar. Gökyüzündeki ev duruyor mu lan? Bakayım bu Five Nights Freddy'lerin. Nerede onların evi? En son tanklarını falan da çalınmıştı. Biz çaldık arkadaşlar. Biz çaldık. Benten olarak bize öyle saldırmasınlar diye. Şehir gayet güzel. Allah polis polise saldırıyor. Polise saldırıyor. Dikkatli olalım, dikkatli olalım. Hop aradan geçtim. Güzel gidiyorum. Güzel gidiyorum. Bakıyorum şimdi arkadaşlar. Oğlum gökyüzündeki evler nerede bunların?
Gökyüzündeki Allah Allah binalardan gözükmüyor ki abi. Koskoca büyük, büyük binalar var. Bu binalardan, aa balonmuş o ya. Ben de o sandım. O sandım değilmiş ama. Tamam. Şimdi bakayım buradan gözüküyor. Tamam. Gökyüzündeki evlerde duruyormuş. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bu videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ekranda çıkan diğer tıklayıp sonra çok güzel videolar. Sizlerin diğer videolara tıklamanızı da bekliyorum şu anda. Ben on daha çok gelsin mi bu arada, yorumlara yazabilirsiniz. O bir Ben on. Ben on. Haydi bakalım Ben on götür bizi bu diyarlardan. Allah, uçuyorum. Oy çok kötü oldu. Vallahi çok kötü oldu. Vallahi çok kötü oldu. Bir tane daha e, deneyeceğim şimdi. Şöyle şuradan dönelim. Dur lan, Venom'u almayı unuttuk ya. Sahile gidiyorum zaten. Sahile gidelim arkadaşlar. Hop. Ya da dur şurada parti yapalım ya. Dur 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 dur. Şurası zaten gece kulübü. Tamam. Gece olmadan açılmadan insanlar gelmeden biz şurada şey yapalım. Partimizi yapalım. Gelin bakalım çocuklar. Gel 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 gel. Bir dakika Venom'u da alalım. Venom. Geldin mi Venom'cuğum? Venom nerede? Venom gelir. Ha Venom buradaymış ya. Tamam. Videoyu bu arada tıklayın siz arkadaşlar. Ekranda çıkan diye video tıklamayı unutmayın. Ben şöyle giriyorum. Girdim. Oo, burada şimdi eğleniriz. Akşam olmasını bekleriz. Neredesiniz? Neredesiniz? Tamam onlar gelir. Görüşürüz. Bay bay.